Herkese merhabalar, Calips TV kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'ın ücretsiz deneme sürümü vardı. Onu yükledim. Şu an ne yapmam gerektiğini pek bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorum kısmına yorum bırakmayı, bana biraz destek olmayı unutmasınlar. Odun toplamak için bir ağaç bulun diyor. Bakalım. Envanterinizi açmak için 3 nokta düğmesine dokunun. Sopa yapalım. Sopalarla ne yapılıyor acaba? Biraz karnım acıkmış. Tavuğu yiyeyim bari. Ham ham ham. Gel buraya bak. <laughs> Oh et. Galiba canımız full. Bunu da yiyelim. Kaçma lan, gel buraya. Şişko seni. Oh. Lan eşek bile var burada. Üzerine çıkartılmış. Eşek bizi üstüne aldı. Git hadi. Gitmiyor ki. Buradaki mağaralara girebiliriz.
Vay. Şu an yaz ayındayız ama galiba kar yağmış buralara. Vay. Şimdi şu taşları kazalım. Tavuk. Tavuk sen ne yapıyorsun tavuk? Gel buraya, seni yiyeceğim. Hah. Oo, taze tavuk. Ha? Heh. Gel buraya tavuk. Neredesin? Seni hain tavuk. Nasıl bir kızım öyle böyle? Hı? Gel. Ne oldu? Geçireyim mi? Karşıya geçireyim. <laughs> Atlarımla beraber karşıya geçtim. Gel gel bak. <laughs> Aa, burada atlar var. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Minecraft'ta hayatta kalmaya çalışıyoruz, biliyoruz. Şu an biraz deneyimsizim ama bilen